Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî zevvecel ervâha bil eşbâh ve ahallen nikâha ve harrames sifâh ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin illezî beyyenel harâme vel mübâh ve ala âlihi ve ashabihillezîne hum ehlü's salâh vel felâh. Kardeşlerim, sevgili Peygamberimize Hira'da ilk vahiy gelmiş, Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başlamıştı. İlahi buyruğun ağırlığıyla yüreği titreyerek evine dönmüş, can yoldaşı Hazreti Hatice validemize beni örtün demişti. Eşine, sırdaşına sığınmış, ondan destek almıştı. Hazreti Hatice güven veren ve teskin eden haliyle Peygamberimize o gün şunları söylemişti. Korkmana gerek yok. Çünkü sen her zaman doğruyu söyler, akrabanı gözetirsin, muhtaçlara yardım eder, misafire ikramda bulunursun. Allah hiçbir zaman seni utandırıp üzmez. Kardeşlerim, aile güvendir, dayanaktır, sığınaktır. Tüm varlığıyla iyilikte yardımlaşmak, el birliğiyle kötülüğe engel olmaktır. Hz. Hatice'nin sevgisini ve desteğini asla unutmayan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından yıllar sonra bile onu hasretle anmıştır. Zira aile vefadır, sadakattir. Eşleri birbirine güven ve sadakatle bağlayan en kıymetli bağdır. Aile fertleri hayatın zorluklarını aşmak ve güzelliklerini paylaşmak üzere birbirlerinin yanında olurlar. İffet, izzet ve mahremiyetlerini muhafaza ederler. İşte ailedeki bu sadakat dünyada şeref, ahirette ise kurtuluştur. Değerli izleyenlerimiz, Allah Resulü'nün ailesinde istişare hakimdi. Peygamberimiz aile fertlerinin fikirlerine değer verir, aile içinde yaşanan sorunların sabır ve ferasetle çözülmesini sağlardı. Çünkü istişare şiddete başvurmadan aklı selim ile sıkıntıları aşmayı sağlar. Eşlerin ve çocukların ortak aklı sayesinde hata yapılmasını engeller. Ailede hakların ve sorumlulukların dengeli biçimde dağıtılmasını sağlar. Çünkü erkeklere ailede adaleti öğütleyen Allah Resulü'nün ifadesiyle sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakları vardır.
Değerli kardeşlerim, ailede şefkat ve merhametin varlığı Rabbimizin Rahman isminin tecellisidir. Merhamet sadece acıma hissi değil, muhatabımıza değer vererek onu anlama çabasıdır. Merhamet, aile fertlerine ihsanla, insafla, iyilikle, güzellikle ve şefkatle davranmaktır. Peygamber Efendimizin ailesinde vazgeçilmez olan değerlerden biri de şefkatti. Rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ailesine karşı son derece müşfik davranırdı. Ailede kimsenin gönlünü kırmaz, kaba ve incitici konuşmaz, bağırıp çağırmaz, ağzından kötü söz çıkmazdı. Eli asla şiddete kalkmaz, kadının ve çocuğun hırpalanmasına kesinlikle izin vermezdi. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en iyi olanınızım buyurmuşlardır. Kardeşlerim, Resul-i Ekrem'in ailesi sevgi doluydu. Hane-i Saadet'in her ferdi yüreğinde derin bir muhabbet ve ülfet hissederdi. Peygamberimiz eşlerine, çocuklarına ve torunlarına sevgi sunmaktan, sevmekten çekinmezdi. Onları takdir eder. Mesela sevgili kızı Hazreti Fatıma geldiğinde ayağa kalkar, kendi yerine kızını oturturdu. Her akşam hane halkını toplayıp onlarla sohbet ederdi. Hayatın yükünü bizimle birlikte taşıyan en yakınlarımız, sevgimizi duymaya en çok hak edenlerdir. Güler yüzümüz, gönül alıcı bir çift sözümüz ailede sevgiyi çoğaltır. Bu yüzden Peygamberimiz, büyüklerimize saygı, küçüklerimize sevgi ve şefkat göstermeyen bizden değildir buyurmuştur. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize hitaben şöyle buyurur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bir mümin için Allah Resulü'nü sevmenin anlamı, onun yolundan gitmek, yani onun hayat tarzını benimsemektir. Mutlu bir aile yuvası içinde onun örnekliğine ve yaşattığı ahlaki değerlere her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. Peygamberimizden öğrendiğimize göre bir aile sevgi ve güvenle kurulur. Adalet ve merhametle korunur. Ailesinde huzur isteyen müminler olarak duamız şudur. Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle.
Sizleri ve yuvalarınızı Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.